Ahududum sen oradasın, ben burada, ben burada. Çırpınıver kanat aç da uç da gel, uç da gel. Yollar çamur, dağlar duman, kar boran, kar boran. Bulutların arasında geç de gel, geç de gel, geç de gel. Bulutların arasında geç de gel, geç de gel, geç de gel. Yollara baktıkça içim yanıyor, yanıyor. Beni gören herkes deli sanıyor, sanıyor. Gün geçtikçe ümitlerim sönüyor, sönüyor. Çamur çaylak deme yola, düş de gel, düş de gel, düş de gel. Çamur çaylak deme yola, düş de gel, düş de gel, düş de gel.
Bu dağlarda çakal çıyan çok olur, çok olur. Geceleri havası çok sert olur, sert olur. Sen gelmezsen yüreğime dert olur, dert olur. Küçük tepelerden olur, aç da gel, aç da gel, aç da gel. Ufak tepelerden olur, aç da gel, aç da gel, aç da gel.
Yanıma alayım seni. Bir de suyumu alayım abi. Yine SGS fıstıkları göndermiş abi, yemedim duramıyorum ben. Evet, şöyle Hülya Hanım'la bir firmalarımızı bir tanıyalım bakalım firmalarımızda neler varmış.
Ana sponsorumuz Motoshop.
Evet, Karşıyaka Motoshop'tan arkadaşlar motor alana ehliyet bedava. Burada mıyız, orada mıyız arkadaşlar, neredeyiz? Burada mıyız?
Buradayız.
Evet, hemen bir diğer firmamıza geçmezden önce. Ehliyet bedava diyoruz da arkadaşlar, oraya gittiğiniz zaman ehliyetinizi hemen istemiyorsunuz. Hemen zaten ehliyet kimse kimseye vermiyor. Bakkalda satılan peynir ekmek değil ki ne. Gidiyorsunuz oraya, motorumu ver, hemen ehliyetimi de ver. Ehliyeti hemen almıyorsunuz. Ehliyet kursuna gidiyorsunuz. Onlar size bir kurs söylüyorlar. O kursa gidiyorsunuz. Kazanıyorsunuz. 1 lira ücret ödemeden ehliyetinizi cebinize koyuyorsunuz. Motorunuza biniyorsunuz. Bu kadar basit. Bir daha üstüne basa basa söyleyelim. Herkesin aklında kalsın. Motor alana ehliyet bedava. Ama ehliyeti almak için ilk önce kursa tabi tutulacaksınız. Kursta kazanacaksınız. 1 lira ödemeden, bir kuruş ödemeden hem motorunuzun parasını veriyorsunuz. Tabi ehliyetinize de 1 lira para vermeden alıp gidiyorsunuz. Şöyle bir seyyah elektroniği bir yanımıza alalım da. Hakan Bey, bir gel bakalım yanımıza abiciğim. Yanımıza gel.
Sırasında çağırdı.
Efendim?
Tam sırasında.
Abi siyah giymişsin. <laughs>
Tamam işte Beşiktaşlı olduk. Ben Galatasaraylıyım ama dün 5 tane attık, Allah'a çok şükür abi. Değil mi? Seyyah elektronik yeni açıldı.
Ne yapar? Evet.
Yeni açıldı. Kaç ay oldu?
5 ay.
5 ay oldu. 5 Galatasaray gibi 5'ledi yani.
Böyle.
Diyorsun.
Böyle. 1905 Seyyah.
Evet. Seyyah.
Seyyah.
Evet, şimdi Seyyah Elektronik şu anda bir bölge bayiliği aldı. Kaç tane bölge bayiliği var sizde?
Evet. Şu anda 8 tane bölge bayiliği var.
Bölge bayiliği.
Evet.
Peki şu anda tanıtımını yapacağımız firmaları bir şey yapalım yani. Ürünlerinizi bir sayalım.
Şimdi tanıtımını yapacağımız firmaların başında Nexus Fox geliyor.
Nextbox.
Bu araç görüntü sistemlerinde dünyada bir numara.
Şimdi araca biniyorsun.
AVT var. Evet.
Arkana dönüp aynalara bakmadan orada ekran var. Oraya bak, o ekrana bakıyorsun, arkanı görüyorsun.
Aynen.
Yani kapının arkasında bir göz var.
Evet.
Değil mi?
Mutlaka. Evet. Ona uyumlu araç monitörleri veriyoruz.
Evet.
DVD, VCD, hafıza kartlı araç teyipleri var.
Akabinde az önce bahsettiğiniz olay var. Geri vites kamerası var.
Hı hı.
Hiç arkaya bakmadan ön monitörden görebiliyorsunuz.
Monitöre bakıp arka arka gidebiliyorsunuz.
Evet.
Yani normal düz yolda.
Evet. Evet, AVT ve Nexus olarak bunlar var.
Hı hı.
Ses grubunda Hertz var, Orion var, Extreme var.
Evet.
Bunun yanında işte
Şöyle halkın diliyle bir anlatalım abi. Halkın diliyle.
yani araç modifiye edilirken Gaziantep'te kim varsa aracını modifiye etmek için bir numara olarak bu ürünleri almak için bize gelecek.
Şimdi bir de ben kendi dilimle anlatayım abi.
Ha.
Kendi dilimle. Yani aracınıza şöyle dört dörtlük bir ses sistemi dizeceksiniz.
Aynen.
Şöyle basları, tizleri dört dörtlük gelecek.
Evet.
Şöyle hani yanınızda manitanız oturuyor ya. Ona hava atacaksınız. Onun sesini açacaksınız. O ses sistemlerini almak için ilk önce Şahinbey Belediyesi'nin hemen yan tarafına, iki dükkan yan tarafına gidiyorsunuz. Seyyah Elektronik. Orada görürsünüz zaten. Bir de orada büyük bir levha var. Üstünde Next yazıyor. Oraya da girebilirsiniz. Aynı şekilde aynı yer.
Yani Next'i de küçümsemeyelim. Next'ların da ana bayiliği var aynı zamanda.
Yani Next Star'ın, çünkü orada Seyyah Elektronik vardı.
Evet.
Daha önce bir dev levha. Onu herhalde şu anda kaldırmışsınız.
Evet.
O var.
Evet, onu kaldırdık. Sadece şu anda Nexstar ana bayi olarak yürüyor.
Yani onu söyleyelim ki herkesin
İkinci planda.
Next uydunuz da var mı?
aklında kalsın.
Maalesef, üzülerek söylüyorum, var.
Gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada Hakan Bey var. Hakan Bey yoksa da Kadir Bey var. Kadir Bey de yoksa orada diğer arkadaşlar var.
Evet.
Size yardımcı olacak bir sürü arkadaş var. Fiyatı da uygun yapmazsa bize alo değil. Ki fiyatlar çok uygun.
Evet.
Yani piyasaya göre uygun.
Bunun yanında Sinbo'nun bölge bayiliği var.
Limbo.
Minton var, Scarlett var. Yani bunlar Sinbo, Minton dediğimiz şeyler elektrikli ev aletleri.
Evet biliyorum.
Bunların bayiliği var. İşte artı halkımızın teveccühü ne kadar teveccüh eder onu bilmiyoruz.
Evet, teşekkür ettik. Tekrardan seni alacağız.
Teşekkür ederiz abi.
Oldu.
Biz şöyle firmalarımızı tanıtmaya devam edelim. Sevgili Hakan'a da teşekkür ettik.
Turunç Elektrik.
Evet, bugün yine içerideki ışıklandırma sistemimizi herhalde beğenmişsinizdir arkadaşlar. Işıklandırma sistemimizde kapkaranlık dünyalara aydınlatan, kapkaranlık dünyalara aydınlatan Turunç Elektriğe, gecenin karanlığında kalmıyorsunuz. Gecenin karanlığında kalmıyorsunuz. Turunç Elektriğe ve alo diyorsunuz. Onlar apaydınlık ediyorlar dünyanızı.
Özel Dünya Tıp Merkezi.
Evet, sağlığa önem veren tüm değerli dostlarımızı Dünya Tıp Merkezi'ne bekliyoruz.
Evet. Bahar Düğün Salonları.
Evlenecek olan çiftler parası işte ya zor zaten evleniyoruz zaten, her şey dünya pahalısı işte alamadık bilmem ne yapamadık, bir de salona nasıl para verek, 299 YTL. Valla Bahar Düğün Salonları hizmetinizde.
Ento ilaçlama.
Evet, aracınıza kadar araçlarınızı
Burada mıyız?